Selamlar benim dostlarım. Zebani Baba ark evold dördüncü bölüm. Ee, üçüncü bölüm dedik arkadaşlar en son. Base'imize Bronto saldırdı. Hemen base'imizi oradan aldım. Ee, buraya getirdim. Video yetmedi aslında. Buraya çekecektim. Video öncesi böyle şeyler yapayım dedim. Trike'ımızı öldürdüm yanlışlıkla. Şimdi gideceğim. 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 Şu nereye gideceğim bakın. Tam şu noktalardan bir yerlere. Kaç seviyesin? iki üç tane var oğlum ya. Oyun. Aga ben Stego evcilleştireyim diyor. elli seviye. altmış seviye Stego. Eğer açıldık mı? Açıldı mı bizde? Açıksa yapacağım. on beş istiyor. Evcilleştireceğim lan seni, bekle oğlum. Stego. Aga bekle, ben bu bugün değil de diğer bölüm evcilleştiririz ya. Aha drop düşüyor. Moskov. Git lan. yüz otuz beş. Az kalmış, bekleyek mi? Şimdi e, ben bu inerken biz de iki şöyle bir bakalım. Dümdüz gideceğiz ya. İki dağın arası diyelim. İki dağın arası aynen. Hayır sinek. Bizi çekemiyorsun. Şeklimizde mi kesemiyorsun be abi? Girsene oğlum. Lan! Lan! Ya ben diyorum iyi bir şey. Ha, Iguanodon. Dur bir bakayım Iguanodon kaçta açılıyor.
otuzda açılıyormuş ya. Biz kaçız ki? yirmi beşte yirmi yediyiz biz. Ya, çünkü Iguanodon çok iyi bir dinozor. Aga dayanıklılığı hiç bitmiyor. O yüzden full hız veriyorum ben. Ankilo. Maşallah maşallah Ebu Bekir Efendi her şeyi de biliyorsunuz ya. Ee, ne demişler? Bu işi de biliyoruz. Ay. Abi şimdi üşümüyoruz. Niye? Üstümde kürk var. Ama altımda bir şey yok. Aa üşümüyor. Ya nasıl dönüyoruz ya? Altlığı yaparsak bence üşümem. Ee, bu arada videonun konusunu söylemedim galiba. Şey, Seber tut evcilleştireceğiz. Seber tut. Seber. Bak bu semer. Bu da etimiz yok. Ananı babana küfür edeceğim ama. Raptor. Aa, akrep evcilleştirsek ya. Oğlum bir adama dalıyorsunuz lan. Adalet mi lan bu? Yardım edeyim mi lan adama? Sen gel lan. Lan sen gel lan. Bayıltıcı değildi değil mi? Aynen bayıltıcı değil bu. Pıçık. Sevenin Allah. Oğlum böyle ben kasma görmedim. Bu arada arkadaşlar size süper mi süper bir haber. Yemin et lan. Ankilo vallahi ben sana vurmadım. Da dur oğlum. Bak ananı avradını. Bu ne lan? Aga altı yüz kırk şeyle dinozor vardı, gördünüz mü? Ya ben buraya bir yatak koyacağım ya. Ciddiyim aga ya. Yani bir yatak için ne istiyorsa verelim. Dedim lif istiyordur. İstemiyordur diyecektim. Kunduralarımızı giyelim. Dur şimdi giymeyeceğim seni.
otuz lif istiyor, hemen kasalım. Şerefsiz. beş lif, dört lif, yedi lif. Lif lif lif. Lif. Aga bu ne işe yarıyor ya? Ne istiyorsun oğlum? Ya niye her şey lif istiyor ya? Ya ne zaman girsem şuna lifte lif, lifte lif ama. Ama sinirleneceğim yeter, bu ne ya? Kardeş. Kardeş. Lifte ne kardeş? Lak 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 lak. Aga bu arada balta kırılacak ya. Affet beni, beni koruyamadım ben. Sey. Aynen anne. Samene ki tiki go. Abru zili zili. Hadi Allah'a emanet olasınız.
Cam bardak olsun lütfen. Selam bebek çıkar ben hola. Eski harcamaları gelemedim hola. Sordu kova. Sana kaçması verdim derdim anana bir güzel. İnatçı olan Burç Koç. Goat. Burçlara inanan var mı bu dünyada ya? Ben. La git lan. Çık git lan buradan. O sırada Ark Survival Evolved'un bana attığı bakış. Hadi bas. Bas. Basamadım. Şimdi basıyorum. Aga. Uzatmadan şuraya mı koysam? Yok ya, biraz ileriye koyayım. Bilmem ne yine de. Zorba olma kanka ol. Hadi. Çık be. Ya ne söylesem be? Oğlum. Ne? O kadar kişi ankiloya mı dalıyor? Ankilo kardeşim sen de bir zahmet öl. Seber tut yok mu oğlum buralarda? Gel bili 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 bili. Ana. Koskoca şeyde seber tut. Lan. Arganteris görmesin. Lan gel lan salak. Lan. Ananı iyi ki de ben de almadım. Şimdi Vop vop. Bu ananın var ya ananın. Ananın elin. Ha, gel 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 gel. Kıs, kıs, kıs. Gel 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 gel. Ya babasının oğlu ya. Anasının oğlu değil de. Biraz koşalım. O gelene kadar ben de bayıltıcı oklarımı koyayım. Ananın elinden öpeyim. Laks. İki dakikaya kalmaz bayıltırım da ben bunu şimdi, canım çok azaldı. Aa. Koş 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 koş. Anasını babasını yaladım bu çocuk, koş. Bams. Oğlum bayıl artık lan. Koş koş koş. Lan koş lan. Ananın pum. Dur dur yatak koyduk, yatak yatak, of of şekerim benim, of of orasını yerim. Hadi hadi gel gel bir şeyler içelim kendimizden. Geçelim hadi, kalk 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 kalk. Uç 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 uç. Nerede? Neredesin kardeş? Aa bayılmış geri zekalının. Geri zekalının. Nelerimiz varmış. Lif var, hiçbir şey önemli değil. Aga seber tut yeri açtık mı? Biz bu seber tut. Seber tut. Oğlum sabar tut. Seb sabar. Sa ok sabar. Bir açtığına bakalım ya. Ananın var ya ananın. Ananın var ya ananın ben elinden öpeyim lan. Bilmem neyisine kolumun. Nesi senin. Aga o seber tutmuyorsun var ya, kamcığını sıkarım senin kamcığını. Vallahi arkadaşlar o dinozor öldü bak. O dinozor öldü. O dinozor öldü. O dinozor öldü. Beni vallahi delirtti. İnşallah seber tuta bir şey olmamıştır. Yoksa anası laciverte boyunulur.
Bebeğim zaten
Uy, hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Karaktersiz. Irz düşmanı. Ananın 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 elinden öpeceğim. Anan var mı? Şurada ileride karbondioksit vardı. Onun üstüne mi salsak? Ee, ee. Tamam tamam tamam, bakma bakma bakma. Bakma. Uç uç uç. Bak karbondioksit burada. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ananı laciverte boyayacağım, gel. Ya bence biraz öldü mü, bayıldı mı, ne oldu? La bayıldı mı? Oh oh şekerim benim, oh oh orasını yerim. Hadi hadi gel gel bir şeyler içelim. Sever tuttan geçelim. Oh oh şekerim benim, oh oh orasını yerim. Oh. Bir düşmanı. Ya korktum, ananı bacını satayım ya. Anan var mı? Pardon, anayın elinden öpeyim. Gel gel. Şu karbondioksitin üstüne salalım. Sevenin gönlünde umut olmazsa hayat neye yarar? Apple Watch kayışı var. Kayışı mayış ne diyorsun baba iş? Bak benden korkup kaçtı o dinozor. Banks. Dur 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 tamam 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 tamam. Sakin sakin olun. Abim abim gel abim, kral abim. Ah. İbnenin evladı. Ya karbondioksit birkaç. Ben de yardım ediyorum bak. Bir düşmanı. Banks. Tamam oğlum, o benim. O benim. Seni yerim. Hadi lan. Hadi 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 hadi.
Bu arada şey e, mutfak saat şarjda, sakın onu çekme.
Tamam git. Haydi bismillah. Bunun etini alıp vereceğim ya. O aga odam, odamız yok ki video çekelim lan. Aga be. Aa! Korktum ananı satayım ya. Aga ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Sen al bunu. Ananı. Ben çekil lan. Hop ananın ananın hop yavrum. Ne yumurtam yavrum. Ne yumurta ya. Gel gel. La gelsenize. Fıt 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 fıt. La oğlum sen kime vuruyorsun? Oğlum. Sen gelin beni burada öldür. Ama burada öldürürseniz ben doğamam ki. Gel. Gelin burada öldürün bak. İzin veriyorum. Ama birazcık uzaklaşacağım. Kusura bakmayın. Gel oğlum tamam. Tamam hadi hadi hadi. Oğlum nereye gidiyorsun? Hadi. Vur. Ya bu argantaristler mal ya. Aga ben Argantaris'i öldürdüm ya. Adam vuramıyor daha. Allah kahretsin seni. Ha, tamam hadi hadi. Hadi baby'si. Bas bas. Ya sen ne biliklere git kardeşim ya. Sokacağım bir yerine de sana da ya. Narkotik mi lazım? Kalk ayağa. Anasını babasını. Yediğim çocuğu kalk.
Ne oluyor oğlum? Oha, bambu ağacına bakın. Mübarek bambu değil, hambu. Acaba ben gitsem evcilleşirim bu arada. Argan tarz. Bang. Aga seksen üç. Bam. Aga çiğ lezzetli var mı? Çiğ lezzetli. Bir tane bir tane. Ya senin gibi. Hayır. Bak bir saniye. Seni var ya. Asıl seni var ya. Ananı ananı da böyle öldürdüm. İstesen bayıltırım da. Şimdi argan terisi istemiyorum. Yola gel lan it. Baltamız yok muydu lan bizim? Varmış. Bak çiğ lezzetli et vermiyor ya. Bak bu açıdan kötüymüş. on üç tane ok, iki tane mızrak, bir tane bayat yok. Bana mı? Bana teşekkür mü edeceksin? Etmeyeceğim o zaman. Sevdir git. Acaba sabaha kalkar mı? Dur ben de bir uyuyayım. Bebeğim sonra şu ufacık bir işim var, rahat ol. Yaptıracaksın tırnaklarını. Vallahi kafalar fişek, madalar ipek. Apple Watch. Hey Messi. Selam Cristiano Ronaldo. Selamlar. Benim otuz üç yaşım var.
Gel oğlum sen beni takip et. Sabah tut. Dukuruku. Seber tut herif. Nerede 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 acaba nerede? Kuytsal. Şimdi yok ya. Sen takip et, biz seninle bir eve gidelim. Ya oğlum. Anam. Sen saldırmasana. Bu çocuğu. Oğlum. Al onun etini. Gel hadi. Sakin. Çiğ lezzetli. Al doya doya ye. Aga bizim eve nereden gireriz? Ee, ileriye gideceğiz ya. Ulan Dodo. İşim gücüm olmasa seni yerdim de. Neyse. Lan keşke yerine takabilseydik şu hayvanı. Pijama. One Piece. Yalan onu. Aga o ses ne? Metal kazma. Gidelim. Bir ekran fotosu alalım şöyle. Videoyu da burada bitirelim. Ekran fotosu. Lak aldık hadi. Ekran fotoğrafımızı aldık arkadaşlar. Bugünkü videomuzdan dur lan. Tamam. İptal hadi. Evet arkadaşlar, ekran fotomuzu aldık. Bugünkü videomuz bu kadar. Beğendiyseniz beğenip videoya abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız sevinirim. Lütfen arkadaşlar bu serimiz tutsun. Yani beğeni falan olmasa bile izlenme olsun. Lütfen arkadaşlar, sizden rica ediyorum. Sizi çok seviyorum. Bay bay.